Sonra onun doğruluğunu araştırır, ispatlamaya çalışır. Ama araştırmacılar şöyle bir çalışma yapıyorlar. Bu araştırmacılar 300'den fazla madeni, 300'den fazla elementi hangi bileşimde, hangi kombinasyonlarla bir araya getirirsek acaba biz bu dünyanın darboğazını çözebiliriz sorusuna cevap ararken kimya alanında çalışan araştırmacılar bunu yapay zekaya sorma fikirleri hasıl oluyor. Ve yapay zekayı da koşturarak normalde yıllar yıllar sürecek eşleşmeleri takip edecekler. Her birinin deneyini yapacaklar ve sonuçta dönüp diyecekler ki oluyor, evet, alternatif bir madde üretebiliyoruz veya üretemiyoruz diyecekler. Ama bunu yapay zeka eşliğinde birkaç gün içerisinde başarabiliyorlar ve 300 elementi belli bir oranda, belli bir miktarda bir araya getirerek 4 farklı muadil element oluşturuyorlar ve dünyanın bu alandaki darboğazını belki de çözdüler, belki de çözmek üzereler. Evet. Çok çarpıcı bir örnekti. Çok değişik bir örnekti. Beni çok etkilemişti bu örnek. Paylaşmak istedim sizlerle. Ancak hala uzmanlar çıkarımların bu sonuçların anlamlandırılması noktasında yapay zekalar uzmanlara ihtiyaç duyuyorlar. Hala alıp başını gidecek durumda değil tabiri caizse yapay zekalar. GPT-3 örneğinden bahsetmek istiyorum. Generative <clears throat> Pre-Processing Transformer Taner Hocam. GPT, GPT-2, GPT-3 sürümleri ortaya çıkılıyor. Çokça adını duyduğumuz Elon Musk'ın da ortağı olduğu bir firma. Bunlar 4.6 milyon dolar para harcayarak, böyle bir yatırım yaparak bir robot üretiyorlar ve bu robot aslında bir autocomplete mimarisine göre çalışıyor. Siz başını söylüyorsunuz, o size devam ediyor. Ardını ardılını getirebiliyor. Bu GPT-3 mimarisinde üretilen robotu eğitirken de tüm Wikipedia'yı, yani sanal disklerde bulunan tüm Wikipedia'yı aktarıyorlar. Yani tüm Wikipedia'yı okumasını sağlıyorlar. Bu da yetmiyor. Dünya üzerindeki bütün dijital kitapları GPT-3'e okutuyorlar, tanıtıyorlar. GPT-3'ün yaptığı şey diğer yapay zeka mimarilerinden farklı değil. Okuyor, anlıyor, anlamlandırıyor, bir ilişki, bir örüntü keşfetmeye çalışıyor. Bu şekilde yaptıklarında çok akılcı, çok mantıklı sonuçlar, sorular soruluyor ve sorulara cevaplar alınabiliyor. Aynı örneklemi bir de Forum sitelerinden, sosyal medyadan alarak, metinleri alarak GPT-3 eğitiyorlar. Birinde oldukça mantıklı, makul, kabul edilebilir, ilme, akla, mantığa, etik kurallara, ahlaki kurallara uygun sonuçlar, çıkarımlar yaparken GPT-3, öteki durumda ırkçı, yanlı, tarafgirlik içeren, objektiflikten uzak çıkarımlar yapmaya başlıyor. Şimdi dönüyoruz, sorumuzun başta sorduğumuz soruya dönüyoruz. Acaba bize zarar mı verecek, mesleklerimizi elimizden mi alacak, kontrolü kaybedecek miyiz, yoksa yapay zeka ile bu çok daha mı kolay olacak? Ben bunu şuna benzetiyorum. Bir çocuk, bir evlat veya hocalarımız bizi yetiştirdiler. Hocalarımız nasıldıysa bize onu öğrettiler. Çünkü onu biliyorlardı. Biz de eğer iyi olursak, biz de eğer dünyayı çocuklarımıza iyi bir dünya bırakmak üzere bu faaliyetlerimizi yürütebilirsek, arkamızda güzel izler bırakırsak, forum sitelerindeki nefret dolu söylemleri değil de dijitalize edilmiş kitapları yapay zekaya bırakırsak, yapay zekadan alacak çok şeyimiz var. Aksi takdirde yapay zeka da bizi bir ayna tutacak ve kaybeden yine biz olacağız. Tüm bu örnekler dar yapay zeka kapsamına giriyor. Dar yapay zeka şu demek: tek bir sınırlı göreve odaklanan bir yapay zeka türüdür. Örnek Google Translate, örnek Skype, örnek günlük hayatımıza giren, kullandığımız ve bizim günlük rutinlerimizi işlerken bize kolaylık sağlayan tüm projeler. Bunlar dar kapsamlı, dar yapay zeka örnekleri. Bunlar sınırlı bir göreve odaklanıyorlar. Ancak bu bahsettiğim başarı hikayeleri her ne kadar çok etkileyici olsa da yapay zekaya tayin edilen, biçilen hedef noktanın, ufkun hala çok gerisindeyiz. Yine dar yapay zeka kapsamlı bir çalışma olması bakımından isabet oldu, tevafuk oldu. Bahsetmek istiyorum. İngiltere'de yayın yapan prestijli, oldukça prestijli bir dergide sevgili dostum Taner Uçkan'la yaptığımız bir çalışmada şunu savunduk. Dedik ki oldukça ve bu çalışmamız kabul aldı. Oldukça büyük veri kümeleri üzerinde bizler sistemimizi kullanarak metinleri kısaltıp özet haline getirebiliriz diye bir proje, bir akademik, bilimsel bir çalışma yaptık. Ve bu da yine dar kapsamlı bir çalışmaya örnek olması bakımından paylaşmak istedim. Yine